Evet arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz ama arkadaşlar yürüdüğümüz her yer elmas blok oluyor bakın. Yürüdüğümüz her yer elmas blok. Ben böyle alacağım. Abi domuzu elmas. Oh! Hadi be. Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle elmastan ev yapsam mı acaba direkt? Anam lan havada yürüyorum. Vay vay vay. Havaya da gidebiliyoruz. Harika. Bir şey söyleyeceğim. Ben böyle zor zor oynarım. Baksanıza arkadaşlar, bu ne biçim bir şey. Lan aşağı lan hayır, aşağı düşecek. Aşağı düşecektim, az kalmış. Böyle maden nasıl yapacağız? Madenlerin üzerinden geçiyoruz. Neyse ağaç kıralım. Ay ağacı neresi dokunduracaktım. Elmas o toprak. Bir şey söyleyeceğim. Ev yaptığımızda ne yapacağız? Çok merak ediyorum. Yani bu seri çok zor olacak arkadaşlar. Bunlar zümrütlüsü gelecek. Daha bir sürülüsü gelecek. Zümrüt falan da filan da da. Ne ara akşam oldu oğlum? Agacım aşağı inebilir miyim? Ben nasıl maden yapacağım? Ona ben bir şey yapmam. Ay ben. Alo agacım, beni salar mısın? Abi ben böyle nasıl oynayacağım? Çok zor. Düşmüyorum da harika. Uzay boşluğuna vallahi hiçbir şey anlamadım ben ya. Hadi lan düşsene. Arkadaşlar ben böyle bir şey ya görmedim. Ah, düşüyordum. Lan düşüyordum. Niye tuttun?
Hadi düşeceğim. Hadi yap, düşüyordum lan. Abi tam düşecekken elmas blok çıkıyor önüme. Lan düşüyorum. Ben nasıl ölmedim? O kadar yükseklikten düştüm bir de. Haydi. Bir dakika ya, benim crafting yapmam lazım. Madene ineceğim diye uğraşıyorum. Bir şey söyleyeceğim, ben böyle nasıl yap şey yapacağım. Of, iyi ki elmas bloklu şey var. Yoksa buradan tak diye aşağı düşmüştüm var ya. Uy, nasıl ağlardım. Oh, oh, nasıl vurdu? Hadi ne oldu? Vuramıyorsun değil mi? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle bir seri çok zor olacak. Neyse, elmas elmas bloğu kırmak için e, e, demir kazmam olduğunda ne yapacağım? Neyse bir köy bulalım. Bari havadan havadan gidiyoruz. Ne, ne oldu lan? Neyse gidelim. <laughs> Zor böyle oynamak işte. Ve arkamızdan yine elmas bloklar kovalıyor. Neyse bir, bir köy bulursak köyden e, demir kazmaya çıkarsa harika olur da. Gidelim. What? Elmas bloklar burada kesiliyor. Neden uzağa gidemiyor? Bak. Gördüğünüz gibi burada kesiliyor. Ben bir şey anlamadım var ya. Anladıysam da yok artık. Köy bulmam lazım ama burada nasıl köy bulacağım? Bekleyelim o zaman. Şey yapmam lazım. Demek ki arkadaşlar ee, kom e, komut bloğu ile yaptım. Komut bloğuna uzaklaşırsa gidiyormuş demek ki elmas gücümüz. Bak ölmüyorum hiçbir şekilde.
Bir dakika ya şu creeper. Bir dakika, şu creeper'ı benim. Hadi. Düş lan artık. Hadi. Düştüm. Nerede lan o creeper? Creeper patlat lan beni. Nerede? Bakalım sen bir gider misin? Hadi seni de elmas dönüştürürüm ha. Yürü. Tamam, nerede şu creeper? Creeper! Nereye gittin lan? Bir dakika, şuradan bir creeper spawnlayalım. Havaya uçtu. Patladım elmas blokların. Patlamadı. Patlamıyor lan elmas. Ya kardeş beni bir salar mısın? Bir şey söyleyeceğim, böyle oynamak çok dert ya. Oynanmıyor arkadaşlar yani. Baksanıza. Ya oynayamıyorsunuz. Ah, aşağı düştüm. Ve öldüm. Şimdi bir dakika ya, ben niye yani hile yapmam lazım. Give X P.
Iron pickaxe. Ne oldu? Niye olmadı? Iron pickaxe. Give it P. Give it P. Iron. Iron. Evet. Böyle arkadaşlar. Yani hile yapmak zorunda kaldım. Çünkü çok zor oynanıyor arkadaşlar yani. Tamam, gidelim. Çok iyi mod yani, bayağı güzel. Aslında mod değil. Oo. Bak sürü sürü gelme. Patat. Oh, patladı be. Canıma da değilsin. Yürü, yürü, yürü. Şimdi sana ne yapsak? Oh, bu. Yürü. İyi beleşten arkadaşlar bir tane kaskımız oldu. Patlama koruması. Kardeşim beni aşağı indir. Zor yani arkadaşlar yani. Kolay demeyin yani, bayağı zor. Hoppa. Alın siz de bir gidin ya. Bir maden yapamadık şurada. Adam gibi yap ben. Kömürlerin üzerine düş. Ya senin var ya ben. Ya bir sus. Yürü.
Hemen şuradan elmaslar yapıyoruz. Creeper. Aha. Hemen. Bu niye çıkmıyor? Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Burada ne var? Deri başlık. Normal deri başlık işte. Gerçekten bir bug mı oldu? Bir dakika, üzerimdeki hiçbir şey çıkmıyor şu an. Evet, lanetliyiz arkadaşlar. Bunu bir kenara not alalım. Ne oldu? Ah be. Yani bildiğiniz sınırsız elmas. Yok arkadaşlar. Biz madenleri bırakalım. Ben direkt videoyu bitireyim. Bir dahaki seferinde belki Aras'ta olabilir arkadaşlar. Neyse, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Eğer daha fazlasını istiyorsanız aşağı like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ya bir iskelet çıkış yaptırmadın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar.